Bugün benimle aldığım takılara bakıyorsun canım. Çok güzel kolyeler. Bayıldım. Şu an hatta dışarı çıkacağım. Çıkmadan da birkaç tanesini takmak istiyorum. O yüzden hemen sırayla gösteriyorum. Ben kolye bağımlısı olduğum için bir sürü kolye var. Sadece bir tane bileklik var. Bir de charm aldım. Şeylere takmak için, adını unuttum şeyleri. Şimdi hepsini sırayla göstereceğim. Hatta çıkartayım ben büyük. Hepsi böyle paketli geldi. Bir sürü var bu arada. Ve hepsine bayıldım. Bayıldım yani, çok güzel. Şimdi hepsini açıyorum. İlk defa sizle aldığım bir şeyi açıyorum. Bunun heyecanını da yaşıyorum açıkçası. Ve ilk defa konuşarak bir tane video atacağım büyük ihtimalle. Hemen açıyorum. Böyle taktığımı hayal ediyoruz. Çok güzel. Geri kalanını göstereyim. Şuna bayıldım. Kurdelesi ne bu? Bu kurdele ne? Gerçek kız neşesi hayatım. Hangisini takacağımı bilmiyorum. Dışarı çıkacağım. İftara gidiyorum. Hangisini takacağımı bilmiyorum canım. Hatta size böyle göstersem. Ay yapışıyor bir dakika. <laughs> Böyle göstersem daha çok anlaşılır. Şöyle hemen. Ben buna da bayıldım. Hepsini o kadar özene bezene seçtim ki yani hatta bütün arkadaşlarıma attım. Dedim ki sence hangisi güzel? Sence hangisi güzel diye. Hepsine sordum. Ay bu daha güzelmiş. <laughs> Şuna bakın. Şöyle mor böyle, burası pembe. Bunun da kurdelesi var. Ben sanırım kurdeleli şeylere bir zaafım oluştu benim. Bunun başka bir anlamı olamaz. Hele bu. Bir de şu. Ay çok güzel hepsi. Ben hangi birini takacağım arkadaşlar? Zaten hep takılarımı soruyorsunuz. Takı nereden? Takı linki gelir mi abla diye. Sayfayı bırakacağım. Hemen buradan toplu alışveriş yapıyorsunuz. Ben böldüm. Çıkartmam çok zor. Ben böyle uygun fiyatlı takılara bayılıyorum. Yani çok fazla da verebilirim. Anladın mı? Az da verebilirim. Ama yani sonuçta o uygun fiyatlı, anladın mı? Bak şuna bakar mısın? Şuna güzel bakar mısın? Ben hangisini takacağım? Benim her şeye aynı tepkiyi verme şaka mı? Çünkü bunların hepsini ben seçtim. Hepsini ben seçtim ve ben sanırım bunu takacağım. Ay çok güzel. Bir de bilekliği de göstereyim. Bilekliğe de bayıldım. Keşke daha fazla bileklik alsaymışım bu arada. Pişman oldum. Daha az bileklik aldım. Bir tane aldığım için pişman oldum. Şuna bakar mısınız? Şurasında bir tane balık var. Tam böyle mavili böyle. Tam üstüme uyacak. Hemen bunu takacağım. Bir dakika. Hepsi böyle paketli geldi. Bayıldım. Ve hemen geldi. Yani ben 2 günde kargom geldi. Şaka mısınız? Ne hız. Ay şuna bakar mısınız?
Bayıldım böyle kalpli. Arkadaşlar bir de o dediğim charm'ı göstereceğim. Benim var zaten şeyim. O bilekliğim. Buna takabileceğim. Şöyle bir charm aldım. Çok tatlı. Bu charmlar da o kadar güzel ki şu an takabilecek miyim bilmiyorum. Bir sürü vardı. Ama ben tabii ki eleye eleye bunları seçebildim. Takılarımın hepsine bayıldım. Şu an hemen bir tanesini takıp geliyorum. Hatta bir iki tane kolye takayım geliyorum. Bir dakika. Taktım ve burayı çok fazla dağıttım. Taktım. Ay nasıl göstereceğim bunu? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. İki tanesini birden aynı anda taktım. Ben böyle çok fazla fazla kolye takmayı seviyorum. Böyle çok tatlı duruyor. Kız neşesi. Gerçek bir kız neşesi. Hemen gidip bu sayfaya bakıyorsunuz ve çok güzel alışverişler yapıyorsunuz. Çünkü ben bir daha alacağım. Ve burayı çok dağıttım. Önce burayı toplayacağım. Sonra çıkıyorum. Sizi çok öpüyorum. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Bana bir daha takı nereden diye sorun. Ben yine cevaplarım. Hemen gidin buradan alışveriş yapın. Öpüldünüz.